Şimdi eğer uzay gemimi onarırsanız ben de ağır ve kıllı vücudumu alır buradan gidebilirim. Ne dersiniz?
Bir uzaylı, bir aile ve bir dönemin sıcaklığı. 1980'lerin sonunda televizyon ekranlarından bir gün bir uzay gemisi düştü. O gemiden çıkan tüylü, sevimli, biraz da yaramaz bir yaratık kısa sürede tüm dünyayı kahkahaya boğdu. ALF. 1986'da NBC ekranlarında başlayan bu dizi sadece bir komedi değil, evlere konuk olan bir dost, bir aile bireyi gibiydi. Melmac gezegeninden gelen bu uzaylı, Tanner ailesinin garajına düşmüş, evin babası Willie Tanner tarafından kurtarılmıştı. Willie ona ALF ismini verdi. Yani Alien Life Form. Alf'in kahkahalarla dolu macerası 4 sezon boyunca devam etti. Her bölümde biraz kaos, biraz sevgi, bolca kahkaha vardı. Finali yarım kaldı ama ALF unutulmadı. Yıllar sonra bile yeniden diriltilmeye çalışıldı. Çünkü o sadece bir uzaylı değil, televizyon tarihinin en sıcak misafiriydi. Son bölümde ALF, Melmac'tan gelenlerle buluşmak üzereyken askerler tarafından yakalandı. İşte o anda ekran karardı. Bu ucu açık son izleyicileri çileden çıkardı. Çünkü devamı asla yayınlanmadı. Sebebi ise hem prodüksiyon maliyetleri hem de oyuncularla yapım ekibi arasında yaşanan gerginliklerdi. Özellikle ALF kuklasını kontrol etmek için kullanılan karışık set sistemi oyuncular için çekilmez bir hale gelmişti. Çekimler sırasında neredeyse herkesin sinirleri bozulmuştu. 1996'da Project ALF adlı bir TV filmiyle hikaye devam ettirilmeye çalışıldı. Ama izleyiciler bu versiyonu beğenmedi. Çünkü Tanner ailesi yoktu. ALF laboratuvarda tutuluyordu ve eski sıcaklık kaybolmuştu. Buna rağmen ALF yıllar içinde pop kültür ikonu haline geldi. Bugün sizlere ALF dizisinin unutulmaz oyuncularını anlatacağım. Birçoğunun sonuna üzülsek de nostaljik anılar yüreğimize küçük bir serinlik getirecek. Çalışmamızı severseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve hype seçeneği çıkarsa videoyu desteklemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.
Willie!
Alf!
Willie!
Alf!
Willie?
We were worried sick about you.
Max Wright. Bu dizide bir baba figürü vardı ki sessiz duruşuyla milyonların kalbinde iz bıraktı. George Edward Maxwell Wright ya da herkesin tanıdığı adıyla Max Wright. 2 Ağustos 1943'te dünyaya gelen Wright, sahneye ilk adımını 1974 yılında attı. Ancak kader onu bir uzaylıyla tanıştıracaktı. 1986'da başlayan ALF dizisinde canlandırdığı Willie Tanner, sıradan bir Amerikalı babadan çok daha fazlasıydı. Hayatına düşen tuhaf, tüylü bir misafiri kabul eden Willie, o dönemin televizyon izleyicileri için anlayışın, sabrın ve aile sıcaklığının simgesine dönüştü. Wright'ın karaktere kattığı yorgun ama sevecen tavır, Alf'in absürtlüğünü dengeleyen gerçek bir insani dokunuştu. O, kaosun ortasında bile nezaketini koruyan bir baba figürüydü ve o yüzden unutulmadı. Fakat kamera arkası Wright için hiç kolay değildi. Yıllar boyunca hastalıkla mücadele etti. Sahnelerden uzaklaştı. Hayatının son dönemlerinde lenfoma ile savaş verdi. 26 Haziran 2019'da Kaliforniya'daki evinde sessizce hayata veda etti.
So, how was the shower?
What in the world? Alf, what are you doing in my dress?
Anne Schedeen. 8 Ocak 1949'da Portland'da doğan Ruth Ann Schedeen, televizyon dünyasının zarif yüzlerinden biri oldu. Oyunculuk tutkusu onu genç yaşta tiyatro sahnelerine, oradan da büyük ekrana taşıdı. Universal Pictures'la imzaladığı sözleşme kariyerinde yeni bir dönemi başlattı. 1970'li yıllarda Emergency, Marcus Welby, MD ve Three's Company gibi dizilerde konuk oyunculuk yaptı. Ancak onun adı ALF dizisiyle parlayacaktı. 1986 yılında bir uzaylıyla aynı çatı altında yaşayan sabırlı bir anne rolüyle ekranlara çıktı. Kate Tanner. ALF dizisindeki bu karakter milyonların kalbine dokundu. Alf'in yaramazlıkları karşısında soğukkanlılığını koruyan, ailesini bir arada tutmaya çalışan Kate, o dönemin annelik sembollerinden biri haline geldi. Schedeen'ın sıcak ama güçlü oyunculuğu, diziyi yalnızca bir komedi olmaktan çıkarıp bir aile hikayesine dönüştürdü. Dizinin ardından sinema ve televizyon filmlerinde rol aldı. Fakat onun yüzü hep Tanner ailesinin oturma odasında kaldı. Hayatındaysa sadelik vardı. 1982'de evlendiği eşi Christopher Barrett ve kızı Taylor'la huzurlu bir yaşam sürdürdü. Yıllar sonra hayır işlerine yönelerek Holiday Heroes adlı yardım kuruluşuna elçi oldu. Şimdilerde 80 yaşına merdiven dayamış olan Anne Schedeen, huzurlu ve sıcak hayatına devam ediyor.
Hey, Willie. Alf! Willie! Alf! Willie!
Andrea Elson. 6 Mart 1969'da New York'ta doğan Andrea Hope Elson, televizyon dünyasına masum bir tebessümle adım attı. Çocuk yaşta kameralarla tanıştı. Reklam filmlerinde, tiyatrolarda rol aldı. Henüz 14 yaşındayken CBS'in Whiz Kids adlı dizisinde bilgisayar yardımıyla suçları çözen genç dedektif Alice Tyler karakteriyle parladı. Dizi kısa sürse de Andrea'nın sıcak gülümsemesi dönemin gençlik dergilerini süsleyen bir ikon haline geldi. Andrea ALF dizisinde Tanner ailesinin sevecen, duygusal ve bazen isyankar kızı Lee Tanner rolüyle milyonların sevgisini kazandı. Evlerinde gizlice bir uzaylıyı saklayan bu ailenin kızı olarak hem çocukların hem de gençlerin gözünde o dönemin en tatlı televizyon kızı olmuştu. 4 sezon boyunca süren bu efsane ona 2 kez Gençlik Film Ödülü adaylığı kazandırdı. Ancak Andrea şöhretin ötesinde sade bir hayatı tercih etti. Alf'in bitişinin ardından Who's the Boss, Married with Children, Mad About You ve Step by Step gibi popüler dizilerde konuk oyuncu olarak yer aldı. 1993'te ALF setinde tanıştığı sahne yöneticisi Scott Hepper'la evlendi. Claire adında bir kızı, Dean adında bir oğlu oldu. Işıltılı setlerden uzaklaştığında hayatın merkezine huzuru koydu. Bugün bir yoga stüdyosu sahibi olarak içsel dengeyi bulduğu bir yaşam sürüyor.
Şimdi bir şeyler atıştıralım, daha sonra dost oluruz.
Atıştırmak mı? Ne tür bir şey istiyorsun?
Kediniz var mı?
Kedi mi yiyorsun?
Şanslı yiyemezsin.
Yok, hayır.
Benji Gregory. 26 Mayıs 1978'de Los Angeles'ta doğan Benjamin Gregory Hertzberg dünyaya adeta ışık saçmak için gelmişti. Henüz çocuk yaşta kameralarla tanıştı. Ailesi de oyunculukla iç içeydi. Babası, amcası ve kız kardeşi oyuncuydu. Büyük annesi ise onun menajeriydi. Bu sevgi dolu destek çemberi küçük Benji'yi 1980'lerin parlak televizyon dünyasına taşıdı. O henüz 8 yaşındayken tüm dünya onu ALF dizisindeki tatlı ve meraklı çocuk Brian Tanner olarak tanıdı. Evlerine düşen uzaylı, Alf'e duyduğu saf sevgi milyonlarca izleyicinin kalbini ısıttı. Her bölümde o çocukça masumiyet, o tertemiz gülümseme ekrandan taştı. Benji o rolüyle sadece bir karakteri değil, 80'lerin masumiyetini temsil etti. Alf'in ardından The A-Team, Murphy Brown, Amazing Stories, The Twilight Zone gibi dönemin efsane dizilerinde rol aldı. Fantastic Max ve Pound Puppies gibi yapımlarda seslendirme yaptı. Ancak şöhretin ışıltısı geçiciydi. Yıllar içinde Benji sessizliğe sığındı. 2003'te Amerika donanmasına katıldı. Görevini onurla tamamladı. Ancak sağlık sorunları nedeniyle 2005'te tıbbi terhis aldı. Hayatına sakinlik ve normal bir düzen getirmeye çalıştı. Fakat içindeki fırtına dinmemişti. 13 Haziran 2024'te Arizona'da sadık hizmet köpeğiyle birlikte bir arabanın içinde son nefesini verdi. Vefat ettiğinde 46 yaşındaydı. Yakınları depresyon ve uykusuzlukla savaştığını söyledi. Bir dönemin televizyon çocuğu artık sessizdi. Ama Alf'in gülümseyen küçük Brian'ı hala bir yerlerde 80'lerin sıcak ekran ışığında yaşamaya devam ediyor. John LaMotta. 8 Ocak 1939'da Brooklyn, New York'ta doğan John LaMotta, hayatın zorluklarını erken yaşta öğrenmiş bir adamdı. Sporla, özellikle de boksla iç içe büyüdü. Ünlü boksör Jake LaMotta'nın yeğeniydi. Ancak onun ringi sahneler, mücadelesi ise sanat olacaktı. Oyunculuk serüveni 1981'de yayınlanan One More Chance filmiyle başladı. Ardından Revenge of the Ninja ve American Ninja gibi aksiyon filmlerinde yardımcı rollerde yer aldı. Ekranda sert mizacı, güçlü fiziğiyle dikkat çekiyordu. Kariyerinin dönüm noktası ise ALF dizisiyle oldu. Burada canlandırdığı huysuz ama renkli komşu Trevor rolüyle herkesin beğenisini kazandı. Sert görünümünün ardında sevecen, tipik bir mahalle adamı gizliydi. LaMotta her ne kadar yıllar sonra "Alf hayatımın en kötü işiydi" dese de izleyiciler için o dizinin unutulmaz bir parçasıydı. Son yıllarındaysa kamera ışıklarından uzaklaşıp Los Angeles'taki küçük bir tiyatro topluluğuna katıldı. Sahnede gerçek tutkusunu buldu. 2014'te aramızdan ayrılan John LaMotta, Hollywood'un parıltısından uzakta ama samimi bir iz bırakarak gitti. Onu hatırlayanlar için o gür sesiyle komşu Trevor olarak hala yaşıyor. Liz Sheridan, James Dean'in unutulmaz aşkı. 10 Nisan 1929'da New York'ta dünyaya gelen Elizabeth Ann Liz Sheridan, müzikle ve sanatla yoğrulmuş bir ailede büyüdü. Babası Frank Sheridan klasik piyanist, Annesi Elizabeth Paul Jones ise şarkıcıydı. Ebeveynlerinin ayrılığından sonra annesiyle birlikte Winchester County'de büyüyen küçük Liz, sahne ışıklarının bir gün kendi yolunu aydınlatacağını bilmiyordu. Çocukken kardeşi ona Dizzy demişti. Bu lakap onu hayatı boyunca taşıyacağı enerjik ve özgür ruhunun bir yansıması olacaktı. 1950'lerde gece kulüplerinde dansçı ve şarkıcı olarak sahneye çıktı. Kariyerinin ilk yıllarını Karayipler'de geçirdi. Porto Rico'da hem dans etti hem şarkı söyledi. Hayatı dansla, müzikle ve güneşle doluydu. Kaderin güzel bir cilvesi olarak o yıllarda henüz tanınmayan bir aktörle tanıştı: James Dean. Genç Liz ve James arasında kısa ama unutulmaz bir aşk başladı. Birlikte yaşadılar, birlikte güldüler. Ama Dean'in hızla parlayan kariyeri onları ayırıverdi. Liz Sheridan yıllar sonra bu dönemi anlattığı Dizzy and Jimmy, My Life with James Dean, A Love Story adlı kitabında birbirimizin parçasıydık diye yazacaktı. O son kez Dean'i bir takside gördü. Dean ona sen benim bir parçamsın, ben de senin bir parçanım demişti. Bu söz Liz'in kalbinde ömür boyu yankılandı. 1960'larda Broadway'e döndü. Meryl Streep ve Christopher Lloyd'la sahneyi paylaştı. Ardından Hollywood yılları başladı. 1970'lerden itibaren Kojak, The A-Team, Moonlighting, Murder, She Wrote ve Family Ties gibi sayısız dizide rol aldı. Fakat onu milyonlara tanıtan yine ALF dizisi oldu. Burada meraklı ama sevimli komşu Raquel'i canlandırdı. Yıllar sonra Seinfeld dizisinde oynadığı rol onu Amerikan televizyon tarihinin ölümsüz annelerinden biri yaptı. 9 sezon boyunca ekranlardaydı. Dizinin 4 ana karakteri dışında tüm sezonlarda yer alan tek oyuncuydu. Sahne dışında da sanatla iç içe kaldı. Caz müzisyeni William Dale Walls'la evlendi ve bu evlilik William'ın ölümüne kadar devam etti. Kızları Stephanie bir fotoğrafçı oldu. Yıllar geçse de o enerjisini kaybetmedi. 2009'da Andy Griffith ve Doris Roberts'la birlikte Play the Game filminde rol aldı. Yaşına rağmen romantik bir sahneyle gündem oldu. Liz Sheridan 15 Nisan 2022'de 93 yaşındayken hayata veda etti. Ama o hala bir yerlerde gülümseyen o meraklı komşu, bir sahne ışığı altında dans eden Dizzy ve James Dean'in kalbinde kalan o ilk aşktı. Bir dönemin zerafeti onun adında yaşamaya devam ediyor. Josh Blake. 7 Ocak 1975'te New York'ta dünyaya gelen Josh Blake, 80'lerin son dönem televizyon gençliğinin sembol isimlerinden biri oldu. Çocuk yaşta kameralarla tanıştı. Kısa sürede enerjik tavırlarıyla dikkat çekti. Blake, popüler dizi Alf'in 2. ve 3. sezonlarında komşu Ochmonek ailesinin yeğeni Jake rolüyle hafızalara kazındı. Asi ama sevecen genç Jake, Tanner ailesinin sıcak atmosferine farklı bir enerji kattı. Alf dışında Full House, Married with Children ve The Wonder Years gibi dönemin kült dizilerinde küçük rollerle ekrana geldi. Parıltılı çocukluk yıllarının ardından Blake hayatına yeni bir yön çizdi. Los Angeles'ta başarılı bir emlakçı oldu ama sanat tutkusunu bırakmadı. Flout adlı müzik grubunda şarkı söyledi. Şimdi hayatına hem emlakçı hem de şarkıcı olarak mutlu bir şekilde devam ediyor. Jim J. Bullock. 7 Ocak 1955'te doğan James Jackson Bullock, sahneye çıkmadan önce hayatın bambaşka bir yolunda yürüyordu.
Güneyli bir Baptist ailede büyüyen genç Jim aslında bir zamanlar evangelik bir papaz olmayı hayal ediyordu. Ancak içindeki sanat tutkusu onu Tanrı'nın kürsüsünden sahnenin ışıklarına taşıyacaktı. Oklahoma Baptist Üniversitesi'ne müzik bursuyla girdi. Fakat okuldan mezun olmadan ayrıldı. Çünkü kader onun için farklı bir senaryo yazmıştı. 1980'lerde televizyon dünyasına adım atan Jim Bullock, Too Close for Comfort adlı sitcom'da canlandırdığı eğlenceli ve saf karakter Monroe'yla milyonların kalbine girdi. Enerjisi, doğallığı ve içtenliğiyle o dönemin televizyon ekranlarında adeta bir neşe kaynağıydı. Bu başarı onu Hollywood Squares gibi programlarda da popüler hale getirdi. Zaman zaman sunuculuk bile yaptı. 1989'da Alf'in 3. sezonunda aileye katıldı. Tanner'ların karizmatik akrabası Neil Tanner olarak yeni bir soluk getirdi. Alf'in çılgın dünyasında onun sempatik ama biraz şaşkın tavırları dizinin mizahına taze bir enerji kattı. Bullock bu karakterle hem izleyicilerin sevgisini kazandı hem de 80'lerin televizyon yıldızları arasında kendine kalıcı bir yer edindi. Alf sonrası ise sahneden hiç uzak kalmadı. 90'lı yıllarda televizyon programları sundu. Broadway sahnelerinde Hairspray müzikalinde rol aldı. 2007'de bu performansını Broadway ana sahnesine taşıdı. Aynı zamanda çizgi diziler dünyasında da iz bıraktı. Queer Duck adlı yapımda baş karaktere ses verdi. Fakat sahne ışıklarının altında büyük bir mücadele vardı. 1985 yılında Too Close for Comfort dizisi yeniden düzenlenirken Bullock HIV pozitif olduğunu öğrendi. O dönem bu teşhis bir ölüm fermanı gibiydi. O bunu tam 11 yıl boyunca kimseyle paylaşmadı. 1996'da hayatının en zor dönemlerinden birini yaşadı. 6 yıllık partneri John Casey, AIDS komplikasyonları nedeniyle vefat etti. Bu kayıp onu derinden sarsa da Jim Bullock pes etmedi. Tedavilerin yardımıyla güçlü durdu. Hastalığa karşı mücadele etti. İlham kaynağı oldu. Kariyeri boyunca zaman zaman düşüşler yaşadı. 2022'de Hollywood Bowl'da sahnelenen Kinky Boots müzikalinde rol aldığında artık bir efsaneye dönüşmüştü. Onun için sahne hala iyileştirici bir yerdi. Jim Bullock yalnızca bir komedyen değil, aynı zamanda cesaretin, direncin ve yaşam sevgisinin sembolü oldu. Michu Mezsaros bir zamanlar Macaristan'ın küçük bir köyünde 9 kardeşin 7.si olarak bir çocuk doğdu. Adı Mikail Michu Meszaros'tu. Bedeni küçük ama hayalleri kocamandı. Henüz 9 yaşındayken sirk okuluna girdi. Çocukken bile hayat sahnesinde yerini almıştı. Her gün haftada 5 gün 2 ya da 3 gösteride seyirciyi güldürüyor, büyülüyordu. Ama o yıllar hiç kolay değildi. Doğu Avrupa'nın gri gökyüzü altında sirk turneleri hükümet ajanlarının gölgesinden geçiyordu. Michu bazen özgürlük hayalini bile fısıldamaya çekiniyordu. 1973'te Amerikalı sirk yapımcıları Irwin ve Ken Hitfeld bu küçük devin adını duydular. Onu Amerika'ya getirip dünyanın en küçük adamı olarak tanıttılar. Michu artık Amerika'nın ışıkları altında parlıyordu. Sahneye çıktığında üzerinde elmas işlemeli beyaz gümüş kostümüyle Yanında arka ayakları üzerinde yürüyen kanişleriyle izleyenleri büyülüyordu. Michu yalnızca bir gösteri sanatçısı değil, neşenin vücut bulmuş haliydi. 1980'lerde Kaliforniya'da yaşamaya başladığında artık bir Amerikan rüyasının içindeydi. Hatta yaşadığı Hawthorne şehri onun onuruna kısa bir caddeye Michu Lane adını verdi. Fakat onu ölümsüz kılacak rol 1986'da geldi. ALF dizisinde kostümün altında birçok kez o vardı. ALF yürüdüğünde, koştuğunda, ayakta durduğunda aslında o minik bedenin içinde Michu Mezsaros vardı. Kameralar Alf'in yüzüne döndüğünde karakterin sesi Paul Fusco'ya ait olsa da ruhu Michu'nundu. O kostümün ağırlığı, sıcaklığı ve rahatsızlığına rağmen sahneden hiç şikayet etmedi. Çünkü o seyircinin kahkahasına aşıktı. Alf'in ilk iki sezonundan sonra yapımdan ayrıldı. Kukla teknolojisi onun yerini aldı. Fakat dizinin sihirli atmosferinde onun emeği hala görünmez bir kalp atışı gibi hissediliyordu. 1984'te Amerika'da kalıcı oturum aldı. 1990'da Amerikan vatandaşı oldu. Bir göçmen olarak başladığı bu yolculukta Amerika'ya kendi masalını bırakmıştı. Ancak sahne ışıkları bir gün sönmeye başladı. Michu ilerleyen yaşlarında felç geçirdi. Yıllarca sağlık sorunlarıyla mücadele etti. Yine de yüzündeki o çocuksu tebessüm hiç kaybolmadı. 2016 Haziran'ında Kaliforniya'da geçirdiği ikinci felç sonrası hayata veda etti. Öldüğünde 77 yaşındaydı. Ondan geriye dünyanın en küçük adamı değil, en büyük yüreğe sahip sanatçı kaldı. 2018'de Los Angeles'ta onun anısına bir müze açıldı. Sahne kostümleri, fotoğrafları ve ALF setinden anıları sergilendi. Bir zamanlar küçük bir uzaylı kahkahalarla evlerimizi dolduruyordu. O kahkahalarla birlikte biz de büyüdük. Bazen güldük, bazen ağladık. ALF sadece bir dizinin karakteri değildi. Aile olmanın, dostluğun, anlayışın simgesiydi. Willie'nin sabrında, Kate'in şefkatinde, çocukların masumiyetinde ve Alf'in o bitmeyen merakında kendi hayatımızdan parçalar bulduk. Bugün o tüylü uzaylıyı hatırladığımızda 80'lerin sıcak ışıkları yeniden yanıyor sanki. Televizyonun başında toplanan aileler, reklamlarda bile kalkmayan çocuklar, siyah beyaz sehpaların üzerinde duran o eski kumandalar. Zaman geçti, ekranlar değişti ama Alf'in ruhu hiç yaşlanmadı. Çünkü o sadece bir karakter değil, bir dönemin kalbinde yankılanan asla unutulmayacak bir kahkahaydı. Abone olmayı, yorum yapmayı ve Hey Willy diyerek Alf'e selam göndermeyi unutmayın.
Bu evde asla kedi yiyemezsin.
Pekala, pekala. Kedi maması konservesi var mı? Biraz rejim yapabilirim.
Alf'e bir tane verelim mi?
Lütfen.
Lütfen.
Pekala.